Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Dostlar, bugün kümes kapalı gördüğünüz gibi. Kümesimizin kapalı olması sebebi şu. Bugün farklı bir içerik yapacağız. Kümesimize hep birlikte beraber gireceğiz. Kümesin içerisinden elvan renkli göze gelecek kuşları tek tek sayıp çıkaracağız. Ne kadar elvan kuşumuz var onları bir tekten dışarıda görme imkanı sağlayacağız hepimize. Hep birlikte görmüş olacağız. Lafı uzatmadan arkadaşlar hadi gelin beraber başlayalım. Evet, şu an kümesin içindeyiz. Kafamı da vurdum. Tek tek elvan kuşlarımızı önce uçanları çıkartacağım. Çünkü kuşlar daha hiç uçmadı bugün. Dün gece de kümesi temizledim. Tedirgin olabilirler biraz. Uçanları bırakmam lazım ki diğer geri kalanlar sıkıntı yaratmasın. Yani yeniler havaya kalkmasın. Öncelikle arkadaşlar eski uçanlardan şurada bir adet sarı balinamız var. Onu hemen alalım. Onu biliyorsunuz zaten. Şöyle kuyruğu biraz bozuk. Kafası şu şekilde. Şöyle. Hemen ikinci kuşumuz olarak gözü büyüğümüzü çıkartıyoruz. Gözü büyüğümüz burada. Buna İstanbullu diyorlar arkadaşlar. Bunların çakmaklı olanı var. Bir de 40 kuyruk olanı var. Onlara da Konyalı diyorlar. Bu gözü büyük diyorlar bizim burada. Diğer ismiyle sizin oralarda İstanbullu diyorlar herhalde. Bu ikinci kuşumuz. Bu da bir gözü büyük. Bu kırmızı gözü büyük arkadaşlar. Bu eski uçanımız olmasa da yine sağlam uçanlarımızdan biri. Ben bunu akşam üzeri kaçırmıştım. Ertesi gün sabah geri gelmişti. Kuşlar kapalı olduğu halde. Daha önce başıma hiç böyle bir şey gelmemişti. Ve bu kuş bize ilk bunu yaşattı. O deminki bıraktığımız şeyin kırmızısı. Şöyle bakabilirsiniz. Gözü büyüğün. Bu kırmızı gözü büyük arkadaşlar. Bir diğer kuşumuz siyah gümüş kuyruk. Rengi biraz bozuk olsa da kuyruğu geçerli. Her haliyle gideri var arkadaşlar. Uçkan, aşırı uçkan. Böyle uçkan bir siyah gümüş kuyruk her zaman ele geçmez. Tek kusuru rengi, kapağı, kesmesi falan her şeyi tamam. Gözleri de beyaz. Tek sıkıntısı arkadaşlar rengi. Zaten uçması falan her şeyle o renk sıkıntısını kapatıyor. Bu da böyle bir siyah gümüş kuyruk. Evet arkadaşlar, bir diğer güvercinimiz kara kuyruk Bahri Güllü. Bu arkadaşımızın genelde şu gözün altında siyah bulunan şekeleri olur. İki tarafında yok, bir tarafında var. Kuyruğu da kara. Alttan beyaz da bir kesmesi var. Bunlara kesme aranmaz. Kesme kapak aranmaz. Şöyle güzel tevir bir hayvan. Gideri var. Bu da kara kuyruk Bahri Güllü. Elimizde şöyle bir adet daha kara kuyruk var. Bu gülsüz kefezli.
Ve bunun kuyruğunda hafif gezlik var. Bu da bir kara kuyruk arkadaşlar. Hemen elimizde kırmızı çiçeği ile kırmızı gümüş bozması bir kırmızı gümüş kuyruk var. Çok uçkan bir kuş. Hafif şuraları bozuk, şuraları da sağlam olsa sağlam bir kırmızı çiçeği olabilirdi aslında. Ne kırmızı gümüş kuyruk ne çiçeği ama güzel bir kuş arkadaşlar. Bu da elvanların arasına girebileceğini, girebilen bir kuş. Evet, mavi güllü göy kuyruk. Böyle şekeleri, mekkeleri, her şeyi tamam. Sıkıntısız. Kısa gaga ve kuyruk göy ele geçmeyecek. Elvan bir güvercin. Bu da mavi güllü göy kuyruk. Bir tane daha var. İkinci mavi güllü göy kuyruğumuz da burada. Bu büyük bir ihtimal dişi çıktı. Biz bunları iki kardeş olarak almıştık ama daha sonucu belli olmaz. Bu da şöyle güzel tevir. Kuyruğunda hafif beyaz bir ağacıl var. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Bu iki şekkeli, üç şekkeden iki şekkeye dönmüş. Biraz rahatsız olmasına rağmen zıppır gibi bir kuş. Yerinde durmuyor. Evet, hemen elimde bir tane daha siyah gümüş kuyruk var. Ve bu durmuyor. Sıkıntılı bir arkadaş. Ah, durdu. Şöyle bakar mısın? Şöyle gözü tamam. Rengi tamam. Kesmesi tamam. Kapağında eksiklikler var. Ve kuyruğu beyaz. Uçum olarak da güzel bir kuş. Bu kuşu bize Faik kardeşimiz hediye etmişti ve kaçırmıştık. Kaçırdıktan bir hafta sonra geri getirdik. Sıkıntı yaratmadan çok şükür uçuyor. Biraz kırılmıştı tutulduğu yerde. Şu an kendini toparladı. Güzel de bir siyah gümüş kuyruk. Evet arkadaşlar, beklenen kuş kara melike. Şu an için hayvan bayağı fekte. Dikkat ederseniz gözünün altı falan tüy dökümünde. O yüzden dolayı bu hayvanı fazla sıkmıyorum ve elimden geldiği kadar da dişisinden ayırmamaya çalışıyorum. Çünkü bunun uçtuğu yer fazla uzak değil. Gitme ihtimali yüksek. Dişsiz bırakmayacağım bu arkadaşı dışarıya. Bununla birlikte dişisi dışarıya çıkacak şimdi. Evet, elimde gördüğünüz gibi bir sarı güllü var. 3 şekkeli. 1, 2 ve ön tarafında olmak üzere 3 tane şekkesi var. Bunun kanadı kırpılı. Bu videoyu da istek üzerine çekiyorum. Bir arkadaşımız, Antakya Reyhanlılı bir arkadaşımız, sadece elvan kuşları çeker misin diye bir video önerisinde bulunmuş. Biz de onu kırmadan bunu çekiyoruz. Bu da böyle bir sarı güllü. Evet arkadaşlar, bu da bu arkadaşımızın cinsi. Şöyle açalım. İrani. Bu arkadaşlar İran yüksek uçum kuşu. Saat 8 saate kadar <laughs> havada durabiliyorlar. Bu da böyle bir kuş.
Ülkeler arasında dolaşmaya başlamışken sizlere Pakistan güvercinlerini tanıtmak isterim arkadaşlar. Elimde güzel bir Pakistan güllü var. Tatlı elvan güvercinlerin arasına gidebilecek bir hayvan. Bunların hepsini zaten şu an elimde gelişi güzel gösteriyorum. Dışarıda göreceksiniz. Yine elimde bir kara Pakistan dişi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen elimde ele avuca sığmayan bir göğ İsrail alacası var. Çok güzel bir hayvan ve uçkan. Elimde şöyle bir gördüğünüz gibi çok güzel bir kırmızı çiçeği var. Az önceki kırmızı gümüş kuyruklu alakası yoktur. Bu kuşun her şeyi dört dörtlük. Şurasında hafif bir renk bozukluğu var. Ve kanatlarında soku geliyordu. Ve sokuları biz yolduk. Şu an ağacıl olarak geliyor. Tam fekini bitirdiği zaman o ağacıllar beyazlaşacak Allah'ın izniyle. Güzel, kaliteli bir hayvan. Kırmızı çiçeği inşallah da uçar. Tek temennimiz uçması. Şöyle bir elimizde kara çiçi var. Dişi erkek bellisiz. Özel Köse kardeşimizden hediye gelmişti. Buradan kendisine hediyesinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bunların kuyrukları biraz daha fazla olması gerekiyor. Ama şu an bunun kuyruğu uçum için ideal. Ve gözler beyaz. Forması da çok güzel, parçalı. İnşallah erkek çıkar. Bu da sağlam uçkan bir kuş. Hemen şurada uçmamış bir adet platin kırmızı var. Bunu da uçurmayı hedefliyoruz. Bunu 2 sene önce mi, bir sene önce falan. Pardon, bir sene önce tutmuştuk. Yavruydu ve ayağında şöyle FG künyesi var. Uçurmayı denemedik. Bu sene uçurmayı planlıyoruz. Sadece kuşlarımızın kanatlarının oturmasını bekliyoruz. Allah'ın izniyle bu da burada uçacak. Elimde gördüğünüz hayvan göy çakşırlı ve göy melike kırması bir hayvan. Hafif kuyruğu beyaz. Normalde bunların kuyruğu göy oluyor. Pardon, çakşırlılarda göy oluyor. Melikelerde de beyaz oluyor. Az önce bunun siyahını görmüştünüz. Bu arkadaşımızı göy çakşırlı ile göy melikeden kırmışlar. Göy çakşırlı beyaz kuyruk karışımı bir şey. Normalde melikenin kanatları beyaz olur. Bununki göy. Dediğim gibi çakşırlıda da göy olur. Bununki beyaz. Karışık bir şeyler. Tatlı bir hayvan. Hemen şu şekilde elimizde bir tane kırmızı güllü var. Daha doğrusu bu bango güllü kırması. Şöyle bir kırmızı güllü. Güzel tevir bir hayvan. Şöyle bir kara çakşırlımız var. Az önce davadan bahsetmiştik göy çakşırlı olandan. Kuyruğu siyah, bakın bunun kanatları da siyah. Filyesi var. Bu kuşumuz yavruyken bize gelmişti. Bunu da Tamer abi yakalamıştı. Buradan kendisine hediyesinden dolayı tekrar teşekkür ederiz. Yarışı zorlayıp bu da kadroya girebilen bir hayvan. İspir alaca.
Arkadaşlar ispir alacalar daha yüksek olur ama bu da bizim elvan kuşlarımızın aralarına girebilecek bir kuş. Bunu da dışarıya atalım. Evet arkadaşlar, elimde güzel bir aynalı akkuyruk yavrusu var. Bir yukarıya bakar mısın biraderim? Hah. Güzel bir aynalı akkuyruk yavrusu var. Bu arkadaşımızın kanatları beyaz, normalde sarı olsaydı balından yenmezdi. Bu kefezi de var bunun. Sarı Hollanda alacası falan, onun gibi bir şeyler olmuş. Güzel tevir bir hayvan. Bunu da dışarıya atabiliriz. Elimde bir adet beyaz kuyruk kara tipimiz var. Bu da elvan güvercinlerin arasına girebilecek bir güvercin dişi. Bunu pazardan bize Aytaç kardeşimiz hediye olarak almıştı. Evet arkadaşlar, ilk gösterdiğim kuşlar gibi bir tane de şöyle şafra var elimde. Gözü büyüğün bir üstü, bir tık üstü, abisi diyelim, şaframız var. Arkadaşlar kümeste tanıtmadığım kuşlar da var. Onları da başka videoda tanıtacağım. Onların içinde de elvan renkli güvercinler var. Öncelikle bunları çıkartalım, tanıtalım. Sonra diğerlerine zaten geçeceğiz. Bu da böyle bir şafra. Bu da bu şekilde kuyruğu sokulu ve feki girmiş. Kendi kendine dökmüş. Bir siyah gümüş kuyruk. Bu da bizim uçanlarımızdan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımızı ayırdık. Bunlar da elvanların içine girebilecek kuşlar var ama biz sadece ne yapıyoruz? Elvanları ayırıyoruz. O yüzden dolayı dışarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraş sonucu kuşlarımızı ayırdık. Çakşırlığımız her zaman olduğu gibi aşağıya düştü. Siyah çakşırlığının aşağıya düşme gibi bir huyu var. Şöyle kuşlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi sarı balina çıkartmıştık. Gök kuyruk güllü. Siyah gümüş kuyruk, hemen arkasında bir Pakistan siyah gümüş kuyruk, göğüs siyah, kırmızı gümüş kuyruk, gözü büyük. Şurada bir kırmızı güllü, hemen arkasında bir Pakistan daha. Yanında bir mavi güllü gök kuyruk daha. Kara tip beyaz kuyruk. Hemen yanında melike, beyaz melikenin dişisi. Siyah gümüş kuyruğumuz, kırmızı gözü büyüğümüz, ispir alacağımız. Şurada da arkadaşlar şu kuşlarımız var. Bunları uçuracağım ben şimdi ama kanadı olmayanlar var. Onlar uçmayacaklar. Uçamazlar tabii. Evet, uçkan dediği kuş yerden kalkamadı. <laughs> Evet, şu an yukarıya çıkıp uçabilecek kuş yok arkadaşlar. Diğerlerinin kanadı eksik. Aslında Bahri Güllü. Evet, Bahri Güllü'yü çıkartıp geliyorum. Evet, yukarıya çıkabilecek kuşları çıkarttık. İşte arkadaşlar bizim elvan kuşlarımız. Kuşların içinde renkli olan kuşlar bunlar. Bunların içinde niye sarı yok? Sarı çünkü yerde. Bakalım yerde 1, 2, 3 tane sarı var. Sarılara daha kanat vermemişiz. Bir tane de sarı balina var sarı olarak. Onun haricinde kırmızımız yok. Böyle tam kırmızı. Yani bir kırmızı güllü var, bir de o var. Bu kuşların içine bir sarı ve kırmızı katsak daha renkli olabilir aslında. Evet arkadaşlar, elvan güvercinlerimiz de bizim bu şekilde. Bunları bir tur uçuralım.
Devam etmektedir. Bu arada Özkan abi Güvercin ve Kuşçuluk kanalı posta beslemeye başlamış. Arkadaşlar ben posta beslemiyorum artık. Posta bize göre değil. Sana ne oluyor? Evet arkadaşlar, bunlar bu şekildeydi. Gelin bütün kuşları açalım, birlikte uçuralım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Gördüğünüz gibi kuşlarımız da bu şekilde çoğalmışlar. Kuşların kanatlarının çoğu eksik arkadaşlar. O yüzden dolayı fazla sıkıştırmaya gerek yok. Bu havada siz de kuşunuzu fazla uçurmayın. Ay yavru, yavru kırmızı da kalkmış. <laughs> Havada hala bir parça kuşumuz var. Önceden bu kadar kuşumuz vardı. İnsanoğlunun gözü doymuyor. <laughs> Yerde de var. Havada da var. Ciddi anlamda arkadaşlar doymuyoruz. Önceden diyorduk ki bu kadar uçan olsun yeter. Bakın şurada bir parça uçuyor. Şurada bir parça uçuyor. Burada bir parça var. Ve yerde bir parça daha var. Ve kümeste de var. Cidden çok tuhaf varlıklarız. Evet, Karaçakışırlı'nın kanat sesini duydum. Yok, Karaçakışırlı değilmiş o. Karakuyruk bari. Karaçakışırlı arkadaşlar 2 günde 3 günde bir aşağıya düşüyor. Ondan sonra ya kendi geliyor, başkası getiriyor. Bir şekilde bir şey oluyor. Ama sonuçta gece olmadan evine gelmiş oluyor kuş.
Bakın diğer parça yükseldi. İkinci parça burada. Zorlasak yerden bir parça daha uçururuz da gerek yok. Dediğim gibi fekteler arkadaşlar. Tüy dökümü ciddi anlamda bu dönemde önemli. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın yırtıcı kuşlar da var. Üstteki parça ne kadar yükseldi. Onu görebiliyorsunuz umarım. İki parça halinde kuşlarımız uçuyor işte. Şu siyahı kaldıracağız bu hafta pazar günü. Ve birkaç tane daha kaldırmam gereken kuşlar var içinde. Şu kırmızı zaten daha ilk defa kalkıyor. Bunu yakalamıştık. Adam buranın sağlam uçan oldu. Oh, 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 oh. Evet, diğer parça yukarıda. Hala yukarıda onlar. Dün Özel'in kuşlarını izliyordum. Bir yere misafirliğe gitmiştik. Onların kuşları da bu şekilde bir parça altta uçarken bir parça da vurdu gitti. Genelde bu arkadaşlar yeni kuş olmasından kaynaklanıyor. Kuş birbirini dengeleyemiyor. Birbirini tanımadığı için birlikte uçmayı reddediyor ama zaman içerisinde birbirlerine alışacaklardır. Zaten şu anda uçum zamanına bir ay daha kadar zaman var. Bir aya kadar kuşların boyun feki bitecek. Bir ay sonra daha sağlam bir şekilde uçuş gerçekleştireceğiz. Şu an kuşlarımızın çoğunun kanadı oturdu. Sadece işte nasıl diyeyim sizlere, kanadını yolmadığım kuşlar var. Onların da kanadını yolacağım. Kanadını yolduktan sonra bizi güzel günler, güneşli günler bekliyor. Bunların zaten inmeye niyeti yok arkadaşlar. Bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve ciddi anlamda yorumlarınız bizi, yani daha doğrusu beni daha çok adapte ediyor. Lütfen arkadaşlar yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.